İyilik nedir? Ya da kötülüğün açık bir tanımı var mıdır? Peki ya bu kavramlar anlamını yitirirse ne yaparız? Yeni bir anlam yüklemeye çalışmaz mıyız? Yüklediğimiz anlamlar iyi olanı kötü, kötü olanı iyi yaparsa yanlış yapmış olmaz mıyız? Bu soruları ilk kimin sorduğu ve en son kimin cevaplayabileceği hala muamma. Ama istediğimiz kadar iyi olalım, bir meleğin bir katile dönüşmesi için kötü geçireceği tek bir gün bile yeterlidir.